Biz üç nesli buluşturmak için çıktık yola. Sosyal belediyeciliğin en güzel örneğini sunduk vatandaşımıza. Üç yapraklı yonca görünümündeki merkezimizi sosyal, eğitim ve kültürel faaliyetlerinizi rahat ve nitelikli bir ortamda yapmanız için açtık. Kısa sürede merkezi konumuyla tüm mahallelerin gözdesi olduk. Kendine güvenen, katılımcı bireylerle etkinlikten etkinliğe koştuk. Hanımlar lokalimizle kadınlarımızın sosyalleşmesi ve bilgilenmesine olanak tanıyoruz. Formda kalmak isteyenleri aerobik, pilates salonumuzda uzman eğitmenler eşliğinde sporla tanıştırıyoruz. Güzelliğine düşkün hanımları hem profesyonel eğitimle hem de pratik bilgilerle destekliyoruz. Beylerbeyi lokalimizde hoşça vakit geçirmeniz, zengin içerikli sohbetlerle kendinizi geliştirmeniz için uğraşıyoruz. Sağlık kontrollerimiz ve taramalarımızla yanınızda oluyor, öncelik sağlık diyoruz. Gençlerimizin kendi yaşıtlarıyla nitelikli zaman geçirmesi ve eğlenceli aktivitelerle hobi edinmesini önemsiyoruz. Hayatın akışı içinde kendinize vakit ayırmanız için size rehberlik yapmaya devam ediyoruz. Çünkü biz hizmet etmeyi ve sizi seviyoruz. Nesiller arası köklü bağlar kurmak için Keçiören size yeter.